Osmangazi Çeltikköy'deyiz. Çok güzel işler çıktı. Arkadaşlarımız çok güzel emeklerini sergilediler. Çok mutluyuz. Kasnak işlerine dair her iş yapıldı. Yani herkes kendi canı ne istiyorsa hocamız eşliğinde sağ olsun her şeyi öğrendik.
Bu dönem işte başladık ama daha önceden de gidiyorduk. İğne oyası daha ağırlık, tel kırma, işte begonita, bütün işleri denedik daha doğrusu.
Nice sergilere diyoruz o zaman.
Hayırlı olsun.
Bu ne işiydi?
Bu ve o Veronica.
Bu Türk işi mi?
Teşekkür ederim.
Evet. Çok güzel ama el emeği gerçekten harika.
Yani el sanatları, emekleri gerçekten. Da kombinasyonu tamamlayalım dedik. Bunlardan esinlenerek işte anneannelerden, babaannelerden.
Bir böyle bir ön köşesi yapalım dedik.
Çok şık duruyorlar. Harika. Ee, OSMEK kurslarımızdan Çeltik OSMEK Kurs Merkezimizin sergisini açtık az önce. Ee, çok güzel çalışmalar var. Hiç on beş işin elinden çıkmış gibi değil gerçekten. Bütün e, yıl boyu çok emek verilmiş el sanatları sergisiydi. E, otuz merkezimizden biri Çeltik merkezimizde. E, ama çok güzel e, ürünler çıkıyor meydana. Bundan sonra da artırarak devam edeceğiz. Daha geniş yerlerde daha çok kurs açarak, daha çok kursiyeri kabul ederek daha da e, geliştireceğiz. E, halk eğitimle beraber, halk eğitim öğretmenlerimizle beraber çalışmaya devam edeceğiz. E, hepsinin eline emeğine sağlık. otuz ayrı yerde var e, bu. Büyük merkezlerin dışında küçük e, alanlarda da bir oda bulsak orada açıyoruz. Yani kadınlarımız istediği sürece biz kurs açmaya devam ediyoruz. Kursiyer var. on beş kursiyerle çalışıldı bu, burada. El sanatları kursu olarak devam etti. Talep olduğu zaman da yine açılmaya devam ediyor. Farklı kurslar talep edildiğinde ona göre tabii önce fiziki koşullarının sağlanması, ardından da halk eğitiminin vereceği öğretmenlerle beraber e, kursumuz açılıyor ve modülüne göre süresini tamamlıyor. Ee, hemen her gün bin kursiyerimiz oldu. Bine yakın kursiyerimiz oldu. Ee, yetmiş seksen arası kursumuz oluyordu her gün. Ee, bunların modülleri farklı olduğu için daha da çok kursiyerimiz var aslında. Ama hani aynı anda kurs görenlerden bahsediyoruz.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ama işte modül bitiyor, yeni modül başlıyor. Çok daha farklı sayıda kursiyer mezun oluyor.
Ben kursiyerlerim var. Olsun, bizim adımız.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz.
Evet efendim, buraya bakabilir miyiz? Çekiyorum. Teşekkürler.